Merhaba. Adalet ve Kalkınma Partisi'nde bir şeyler oluyor. Siz de farkındasınız. Çünkü siz de televizyon izliyorsunuz, haberleri. Efendim internet sitelerini okuyorsunuz, gazetelere bakıyorsunuz. Bir şeyler döndüğünün farkındasınız. İşte kim kimin yerine gelecek, genel kurul yani kongre öncesinde neler olacak, kongreye işte Erdoğan genel başkanlıktan ayrılacak, yerine Berat Albayrak, bunları duyuyorsunuz. Ben başka bir konu üzerinde durmak istiyorum. Diğer konulara başka sohbetlerde geleceğiz. Onun sözünü vereyim. Ama başka konu üzerinde durmak istiyorum. Çünkü çok önemli bu konu. Bir şeyler gerçekten dönüyor. Bunu bugün fark etmiş değiliz. Bugün gerçi çok önemli bir şey oldu. Twitter bir açıklama yaptı. Twitter, belki çoğunuz üyesiniz, biliyorsunuz. İşte bir sosyal medya zemini. Dedi ki Twitter, 3 ülke, Türkiye, Rusya, Çin. Bu 3 ülkenin yönetimleri dedi, bu Twitter hesaplarını, Twitter sosyal medya zeminini kendi propagandaları amacıyla muhaliflerini, sosyal medyada yeni basını baskı altına almak amacıyla, yönlendirmek amacıyla kullanıyorlar dedi. Şu kadar hesap, Stanford Üniversitesi'nin araştırmasını da koymuşlar. Şu kadar hesap dedi tamamen bu amaçla kullanılmıştır. Kanıtlarını, örneklerini de vermişler. Ben bunları kapatıyorum dedi. Türkiye'den dediğim gibi 7000 küsur hesap bu çerçevede var. Bunlar tabii aslında 2013 Gezi protestolarından bu yana sosyal medyada ak troll diye anılan sahte hesapları kastediyorlar. Gezi protestolarına kadar hükümetin şöyle bir şikayeti vardı. Bu sosyal medya muhaliflerin elinde. Sadece partilerin değil, kişi olarak muhalefet belirtenlerin elinde. Hatta işte o zaman orantısız zeka falan diye laflar da çıkmıştı. Ama Gezi protestolarının başlamasıyla beraber bir başka gelişme yaşandı. Binlerce kişinin bu amaçla işe alındığı, ya parti ya da hükümet tarafından işe alındığı sosyal medya alanında çalışmak üzere duyuruldu. Bundan sonra bir anda, aslında bir anda demeyeyim çünkü o zamana kadar sosyal medyayı bu yönlendirme amaçlarıyla kullananlar arasında Fethullah Gülen cemaati vardı. İlk başlatanlar onlardı. Açık söylemek lazım. İlk başlatanlar onlardı. Fakat sonra Adalet Kalkınma Partisi ağırlığını koydu. İşte binlerce kişinin işe alındığı söylendi ve bir takım isimler çıktı. Böyle durmadan hani hakaret ediyorlar, tehditte bulunuyorlar, yönlendirmede bulunuyorlar. İşte bakıyorsunuz şu yasa çıksın, şu yasa çıksın, şu yasa çıksın. Bakıyorsunuz hep aynı hesaplar. Hatta bunun en uç örneği Yeliz diye bir ara bir hesap çıktı. Yeliz. İşte bakıyorsunuz hoş bir kadın resmi var. Ondan sonra bu Yeliz en ateşli Erdoğan savunucusu. Bütün muhalefeti yerden yere vuruyor her şeyi. Sonra anlaşıldı ki Yeliz Erdoğan'ın Milletvekili yaptığı şoförü, eski şoförü milletvekili yapmış. Adam kendisine yani herhalde bir sorunu var bilmiyorum kendisiyle ki fotoğraf olarak da bir kadın fotoğrafı koyup Yeliz adını takmıştı kendisine. Bu tabii ortaya döküldü. Ama ne oldu derseniz hiçbir şey olmadı. Yani o işine devam ediyor hala. Fakat Twitter dedi ki artık paydos bu iş. Hemen sosyal medyada yine başladı işte Erdoğan'a karşı hareket, Türkiye'ye karşı hareket. Ya sadece Rusya ile Çin'de yok ki. Daha Nisan ayında başka bir grup ülke anarak burada da yine binlerce hesabın kapatıldığını yazdı Twitter. Hangi ülkeler var onların arasında mesela Nisan ayındakilerin? Mesela Mısır, Suudi Arabistan, Sırbistan, Endonezya, daha başka ülkeler de var. Hani buralara baktığınızda tabii demokrasinin işlemediği, iyi işlemediği ülkeler olduğunu, hatta Suudi Arabistan'da zaten demokrasi hiç yok. Ülkeler olduğunu da görüyorsunuz ama Twitter bunu sadece o ülkelere yönelik yapmıyor. Hatırlayacaksınız daha bir ay kadar önce Trump, ABD Başkanı Trump bir tweet attı. Twitter altına not koydu. Bunun doğrusunu araştırmak istiyorsanız şu adrese gidin diye. Tabii küplere bindi Trump ve hani işte kararname imzaladı baskı altına almak için ama orada o kadar kolay yürümüyor o işler. Şimdi bu aşamadan sonra yani AK Parti propaganda makinasının üzerine kurulduğu bu hani ak troller denilen sistem işlemeyince ne olacak bilmiyorum. Bir de Adalet Kalkınma Partisi'nin meclise getirmek istediği sosyal medya etiği yasası vardı biliyorsunuz. O yeşil nokta da yine son dönemde AK Parti propaganda makinasının aksadığı şeylerin, örneklerin bir tanesi oldu. İşte milli hesaplar burada filan diye başladı. Sonra daha ikinci gün oraya yeşil noktayı koyan ağza alınmayacak hakaretlerle muhaliflere, işte kadınlara, herkese saldırmaya başladılar. Bu örnekler de var Twitter'ın ve Stanford'un açıklamasında. Ama neden aksamaya başladı? Yani neden şimdiye kadar tıkır tıkır işliyordu da aksamaya başladı? Bence nedenlerden biri şu. Her şeyi merkezileştirmeye başladı AK Parti. Her şeyi tek elde toplamaya başladı. Yani 2013'te bu aktroller filan ortaya çıktığı zaman gayet iyi işliyordu. Çünkü hani iş bölümü yapmışlardı, öyle anlaşılıyor. Sonra 2018 seçimlerinden sonra Cumhurbaşkanlığı içinde bir yeniden yapılandırmaya gitti. Mesela İletişim Başkanlığı çıktı. İletişim Başkanlığı, Anadolu Ajansı, TRT, Basın Yayın Genel Müdürlüğü, daha önce devlet kuruluşu ya da hükümetin değişik birimlerinin kontrolünde olan bütün medyaya ilişkin kurumları artı partinin medya faaliyetlerini, yani neredeyse bir parti devlet görüntüsü verecek şekilde tek çatı altında toplamaya çalıştı. Arkadaşlar, her şeyin fazlası zarar. Bir atasözümüz var. Her şeyin fazlası zarar. Siz Çoğulcu bir demokraside bu kadar merkezileşmeye, bu kadar tek elden yönetime giderseniz o bir yerde çatlayacaktır. İşte o çatladığı noktadayız galiba. Bundan sonra hani seçim olur mu, olmaz mı, nasıl olur? O şu anda kestirmek güç. Bana kalırsa erken seçim falan zaten ekonomi şu haldeyken olamaz. Ama bu propaganda makinasıyla Adalet Kalkınma Partisi'nin çok fazla gidebileceği, yani bu propaganda makinasını bu şekilde çok fazla sürdüreceği de görülmüyor. Bu Adalet Kalkınma Partisi içindeki az önce söylediğim diğer sorunların bir şekilde dışa vuruş hali ve bu dışa vurmuş hali ve bu mutlaka diğer sorunlar üzerinde de, yani AK Parti içindeki idari, siyasi sorunlar üzerinde de etkili olacaktır. Bunları ileride konuşmaya devam edeceğiz ama bu defa Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yakın zamana kadar tıkır tıkır işlemekte olan propaganda makinasının artık teklemeye, aksamaya başladığını konuşmuş olduk sizle. Bir başka yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.